Evet. Merhabalar. Sizi biraz aşağıya koydum. Aşağılara bakıyorum ama şu an rahat oturabildiğim tek yer burası. Şu sandalye artık. Onunla şu aralar pek samimi olmak istemiyorum. O küçük sandalyeyle. Canımı acıttı çünkü. Neyse. Bugün 4. günümüz. Gündüzüm. Yani 5. gün 4. gündüz gibi bir şey oluyor herhalde. Bugün ayın 7'si. Bugün sabaha kadar uyuyamadım. Uyuduğumda sabah 6'ydı sanırım. 2 saat sonra uyandım ve bugün ilk okulumdaki online dersim vardı. Korece alfabesini öğrendik işte. Bugün ünlüler, ünsüzleri daha sadece. Sınıfımda 11 kişi var. Evet. Yani 11 kişi var sınıfımda. Hani onlar hakkında pek yorum yapamayacağım. Tatlılardı. Grup çalışması yaptık 2 tane. Onlarda da bana denk gelen kızlar tatlıydı. Yani bir problemim olmayacak gibi inşallah. Tabii okula gidersek. Bugün dün PCR testi verdikten sonra ben oraya bilgilerimi yazmıştım. İşte yeni hattım, ev adresim gibi onların hepsini tekrar bildirmiştim. Bugün sabah beni telefonla aradılar ve dediler ki uygulamanın bir saati yoktu. Ben canım istediği zaman sabah akşam olmak üzere dolduruyordum. Uygulama için bana bir saat verdiler. İşte sabah 8 ve akşam 8'de yapacaksın dedi. Beni günde 3 defa arayacağını söyledi telefonla. Dedim ara. Yani ben burada tek başımayım zaten, azıcık konuşacak bir ses olur yani. Sıkılıyorum ben de zaten, ara beni dedim. Tamam dedi kadın. Ondan sonra şeyi sordum. PCR testinin negatif, pozitif, hani bana ne zaman bilgi gelecek? O da dedi ki negatif çıktığında aramıyorlar, merak etmeyin. Hani pozitif de arıyorlar zaten sadece dediler, prosedür gereği. Ey tamam aramayın beni o zaman dedim. Sonra ders bitti. Saat 1 gibi ders bitti. 4 dersten oluşuyordu işte. 2 hoca vardı. Tam dedim yatağa yatayım, çok uykum geldi. Çünkü acayip uykum geldi. Bir dinleneyim, bir saat en azından uyusam vücudum toplayacak. Çünkü daha sonra biraz daha temizlik yapmam lazım.
Bu 14 gün karantina bir yandan da benim için iyi çünkü tembel bir insan olduğumdan bu evi anca ben böyle yayıla yayıla yavaş yavaş anca böyle temizlerim zaten. Neyse tam yatmış uzanmışken kapım çaldı. Dirilun dirilun dedim. Kim acaba? Kimsin dedim. Baktım iki tane amca. Bana belge getirmişler. Evde olduğumu teyit etmek için. Bir kağıt imzalattırdılar. Kağıdın fotoğrafını çektim. Ne olur ne olmaz diye. Bir de elime bir kağıt daha verdiler. Tamam dedim. Gittiler. Ben kutum gelir zannediyordum. O kutu bana gelsin ya. Çok istedim be. Bakalım gelecek mi göreceğiz. Belki bugün, belki yarın, belki de hiç. Bunu ancak bize zaman gösterebilir. Öyle bugün günüm böyle devam ediyor. Bugünkü yaptığım bir şeyler olursa yine çekerim. Bıy bıy. Bıy bıy bıy. Kafamda devamlı şu şarkı çalıyor bu arada. Alo adı ne var? Ne? Neydi? Kafamda çalan şarkı şu. Hello Adana, ne var ne yok orada. Çok özledim laf aramızda. Gürbüz güzel bir kız idim. Ne hale geldim bak sonunda. Bu şarkı biliyor musunuz? Yaşınız tutuyor mu bilmiyorum da. Benimki tutuyor. Neyse. Bye bye.
Merhaba. Şimdi geleceklerini umuyorum. Bu arada kamerayı cama koydum. İnşallah dışarıda bir insan seni görmüyordur. Yoksa hem evimin içinde hem seni hem de benim manyaklığımı görmüş olacaklar. Şimdi şöyle bir şey oldu. Ne oldu? Şöyle bir şey oldu. Tipimin kusuruna bakmayın çünkü eşya taşıyacağım şu anda. Hiç güzel bir tiple eşya taşıyamam. Zaten maskemi falan takacağım. Diğer evimin önündeki arkadaşım bir kargo... Şimdi ne oldu? Arkadaşım buradaki bir Koreli bir arkadaşına ulaştı. O da dedi ki dur benim kuzenim orada. Hemen bir dıbıdı yapayım. Kuzeni de burada bir kargo şirketinin olduğunu, birkaç kargo şirketiyle anlaşmış. Kargo şirketlerden bir tanesi uygun bir fiyat vermiş. Zaten yolumuzun üstü önce sizinkileri bırakırız uyguna gelir diye. Şimdi 10 dakika demişlerdi az önce. Birazdan burada olurlar.
Sonuç eşyalarım geliyor. Ve o eşyaların ne kadar çok olduğunu, ne kadar çok olduğunu, ne kadar dedim mi? Annem aklıma geldi. Ne kadar değil yavrum, ne kadar. O eşyaların ne kadar çok olduğunu çekmek istedim. Yani hem bana da bir hatırlatma olacak. İlkim bak diye. Şu an aşırı heyecanlıyım. Evle konuşmaya başladım. Çünkü şimdi saçlarım çok dökülüyor. Evlerin yer toz içinde, ayakkabıyla dolaşmak zorundayım. Doğal olarak terliğim yok vesaire vesaire olduğu için. Ve koliler çok birikmişti zaten. Bugün daha da birikeceği için o çıkmış koliler, onların da çekeceğim. Yani bunun bir iki katı olur ama inanın hiç problem değil. Dolap içlerini sildim mi oraya böyle pıt pıt yerleştiririm gelen eşyaları. Daha sonra da kolileri katlarım katlarım. Yarın falan da üst kattaki teyzeye artık ben bu kolileri ne yapacağım teyze derim. O hallolur. O yüzden o hiç gözümde, yani gözümde eman olarak duruyor. Gözyaşım kıt şu an. Yani duygularımı anlatamam. Buraya geldiğimden beri beklenmedik o kadar insan yardım etti ki arkadaşlarım sayesinde. Bakın bu benim çevrem değil aslında. Benim arkadaşlarımın çevresi sayesinde. Ve biraz herhalde yani yurt dışında oldukları için herkes durumu anlıyorlar ve hepsi yardım etmeye başladı. Yani tanıdığım, tanımadığım, yani görmüş olduğum ama tanımadığım, duyduğum ama bilmediğim insanlar. Yani hepsi patır patır hiç beklenmedik yerden ve gerçekten gönülden yardım ediyorlar. İnanamıyorum. İnanamıyorum ve sadece şey düşünüyorum. Ya ne kadar güzel. Evet, bitti. Adam gitti şu anda. Tamam.
O zaman açmaya başlayalım. Hazır ben yorgunum. Tane dedi. Oldu. Hepsi bu da. Önce şu Daiso. Öncelikle bunu açalım. Yay! Terlik. İşte Kore'nin terliği. Fıdı fıdı. Kore terliği. Bir adet. Bir de hepsini o kadar şey bağlamışlar ki. Aman sen kimsin? Bakın keçiler düştü sana. Buraya kadar sağlam geldiniz. Sizi bilmiyorum. Ben ne yapacaktım? Aa, eldiven. İçinden bir tane plastik pipet çıktı. Olsun, güzel. Bu kim? Ay, rende. Yeşil bir rendem oldu. Size bir şey söyleyeyim mi? Bence burada cips yok. Bence yok. Rendem. Canım rendem, hoş geldin. Scotch Brite. Temizlik ne rahat. Evet. Scotch Brite kutusunu çıkarmıyoruz. Bu derz araları içinmiş kızlar. Sizin için. Bu böcekler için. Korkun benden böcekler. Ben sizden korkmuyorum. Ha, evde böcek var mıydı? Hayır, yoktu. Ama bu olmayacak anlamına gelmez. Sonuçta bir yerde bir şey unuturum. Yaşıyoruz da. Onlar da yaşıyor. Ha, bıçaklarım. Kaşığım. Hoş geldiniz. Aileme hepinizi yıkayacağım. Makas. Şimdi 8 tane meyve çatalı.
İki çubuk, bir kaşık. Bir canım bıçak. Size bir şey söyleyeyim mi? Bunları koyacak yerim yok. Şu an bunları bir çare bulmam lazım. Çırpma ve makas. Şimdi bu makası açıyoruz öncelikle. Bunu da şöyle atalım. Bunların hepsi yıkanacak nasılsa. Hepsini kutularından kurtaralım. Makas hoş geldin. Şimdi sen başka şeylerin bıçağı, makasısın. Hani buranı ne kesiyorsun kız? Ama ben seni şahanesin, seni seviyorum. Hepinizi seviyorum çocuklar. Hiçbiriniz birinizden ayırt etmiyorum. Bu ne? Çok güzel. Toz. Oo, bez. Harika. Bez. Bu ne kız? <gasps> Islak mendil. Merhaba ıslak mendil. Diğeri bitmek üzereydi. Ve tuvalet temizlemek için. Hani yani normal ıslak mendil değil. Diğeri bitmek üzereydi. Bu şu an ikinci bir şahanelik oldu. Gerçi bütün temizlik ürünlerim geldi ama bir kucak temizlemeden önce bazen işe yarıyor. Kolay çözümler. Şimdi ben eminim Sümeyye benden haber bekliyor ama ben video çektiğim için ve ellerim şu an acayip pis olduğu için Sümeyye'yi arayamadım. Aslında ona bir haber vermem lazım. Şu Dyson'un kutusunu açayım. Arayacağım seni Sümeyye. Sabun! El sabunu. Sen kimsin? Mevsimlerde sonbahardayım. Ay bunlar ne biliyor musunuz? Bak gözyaşım pıt pıt olacak şimdi, göstereceğim size. Bunu bizimkiler görse kafayı yer. Eski kelebek ekibi. Bunlar da fırlama. Gültekin falan. Çok tatlılar çünkü. Burada hep hepiniz için bir şeyler içeceğim. Bu İrem bak, sen de bak tabii. İrem bebeğim sen bak. Bu pardon, izin verir misiniz? Bunlar soju bardakları. Ama marble. <laughs> Ve cam. Canımsın.
Ya ben nasıl kıyacağım? Nasıl kıyacağım bunları kullanmaya? Şimdi bir ara vereceğiz gençler. Dur bir Sümeyye yer alalım. Evet. Aramız bitti. Umarım aynı açıyla devam ediyorumdur. Yok, biraz fazla oraya gösteriyor. Biraz şöyle yapalım. Evet. Umarım aynı açıyla devam ediyorumdur. Devam ediyoruz. Evet. Kutumuzda başka neler var? Kutumuz da bitti mi? Hayır, bitmedi tabii ki. Kutumuz biter mi ya? Kutu biter mi? Bu kutunun içinde 30 parça ürün var. Makas, gel bakalım. Bu anı bekliyordum. Bana bantlar o kadar zor anlar yaşatmıştı ki makasçım. Sen benim kurtarıcım oldun. Bu pıt pıtları da çok severim bu arada. Ama gel gör. Ya bakar mısınız? Her şeylerimi buna yıkayacağım, sebzelerimi. Tabii sebzelerden önce bunu toz almak için kullanacağım. Toz alma kovam olacak benim. Canım, hoş geldin hayatıma. Aa, şimdi. Ay, iyice şey Koreli tabii. Aa, bu şimdi şu an şey. Daha 3 gündür buradasın için. Bu neyin ağlaması ya? Yapması. Burada bir Ankaralı olarak yapman gereken şeyler var. Bu ne? Bu ramyon tencerem. Tencerem. Tencerem, tencerem, canım tencerem. İyi ki var, var oldu. Ay, tırnağım sürdü. Çok hafif. Böyle zaten gördüğünüz gibi hemen darbe aldığı zaman giden bir malzeme. Darbe almış ve gitmiş. Sıkıntı yok. Yani inanın o kadar sıkıntısız ki gözümde. Bir şey olmaz annem, ben senin oralarını öpe öpe yemek yaparım. Aha. Bu ne? Bu ne? Ama. <laughs> Şimdi size bir şey göstereceğim. <laughs> Sıkıntı yok, hallederiz. Buna da çatal bıçak koyarım. Yani elbette. <laughs> Şimdi önce bunu anlatayım. Bu bir kimchi saklama kabı. Aha, dolabıma hayatta sığmaz yalnız bu. Çok büyükmüş. <laughs> Sinirim bozuldu. Bu kimchi saklama kabı özel. Şimdi gülme sebebime geliyorum. Çamaşır sepetim. Tada!
<laughs> Bu internette büyük bir çamaşır sepeti olarak görünüyordu. Şimdi bu benim tahminim, bu güldüğüm şey. Ama <laughs> neyse dedim ya, hallederiz. Bunun içine de çatalımı bıçağımı koyarım. Yoktu. Yani benim görsellerden hatırladığım bunun bir çamaşır sepeti olduğu. Ama yolda gelirken evet, şöyle gelen ürünleri üstü kapalı göstereyim. Ailem. Ürünler geldi. Kutulardan açtım. Şöyle <laughs> şu çamaşır sepeti diye sipariş verdiğim şey böyle bir sepet çıktı. Neyse, onlara güleriz daha sonra. Şurada yemek takımım var. Onları oraya koydum. Şimdi temizleyeceğim. Henüz bir şey temizlemedim. Şuraya sandalyemi koydum. Bunlar tek tek kılıflardaydı. Kirli olamayacaklarını düşündüklerimi oraya koydum. Şimdi şununla montajımı yapacağım. Yerlerini takacağım için böyle. Ondan sonra şu masada bir sürü iş hallettim az önce. Şunlar yeni geldi bugün. Şimdi en korkunç kısmı en sona saklıyorum. Buralar hep eşya doluydu. Dolaplara tıktım hepsini. Ve kolilerim. Bunlar içi boş koliler. Nasıl çıkaracağım bilmiyorum. Burada belli günler varmış. Ne yapacağıma dair hiçbir fikrim yok.